KOOPERATİF kuran kadınlar yurt dışına açıldı. Kırklareli'nde girişimci kadınlar tarafından kurulan kooperatif bünyesinde hazırlanan ürünler yurt içi ve yurt dışına satılıyor. Valilik ve Trakya Kalkınma Ajansı desteğiyle Ocak ayında 13 kadın girişimci tarafından kurulan Üreten Kadın Kooperatifinde gıda, sabun ve mum dışında kupa, tabak gibi seramik süs eşyaları ve deriden çanta, cüzdan, kemer üretiliyor. Kadınlar ürettikleri el işlemleri, deri ürünleri e-ticaretle satış yaptıkları Amerika, Hindistan ve Bulgaristan'a gönderiyor. Diğer ürünleri de yurt içi pazarında satışa sunuyor.
Kırklareli Üreten Kadın Kooperatifi Ocak 2011 yılında Kırklareli Valiliği ve Trakya Kalkınma Ajansı'nın desteklemiş olduğu Umutlu Kadınlar Üretiyor projesi kapsamında kurulmuştur. Kooperatifimiz bünyesinde şu anda 13 üyemiz mevcuttur. 13 üyemizin dışında projemizin amacına, kooperatifimizin amacına uygun olarak da SODAM merkezleriyle işbirliğimiz devam etmektedir. Amacımız kadınlarımızın, her kesimden kadınımızın ortak bir noktada buluşması, sosyal ve ekonomik hayata birlikte katılmalarını sağlamaktır. Kooperatifimizin bünyesinde şu anda 4 adet temel üretim kolumuz mevcuttur. Bunlardan ilki el dikimi deri ürünlerimiz, ikincisi seramik atölyemizde faaliyet gösteren seramik ürünlerimiz, üçüncüsü sabun ve mum yapımı, dördüncüsü ise gıdadır. Ürünlerimizin üretilmesinde SODAM merkezlerimizdeki kadınlarımızdan da destek alarak şu anda ilimiz genelinde yaklaşık 250-300 adet kadınımızın hayatına dokunuyoruz. Onların ürünlerinin piyasada bir karşılığının olmasını amaçlıyoruz ve şu anda bunu başarıyoruz.
Ürünlerimizin pazarlama ve satışı konusunda faaliyet gösterdiğimiz Umutlu Kadınlar Sosyal Girişimcilik ve Yaşam Merkezi'nde girişimci olmak isteyen, üretmek isteyen tüm kadınlarımıza destek veriyoruz. Ocak 2022 kuruluşumuzdan bugüne kadar olan süre zarfında yaklaşık 350 bin gibi bir ciro elde ettik. Ciromuzu şu anda sadece sıcak pazarda yapmış olduğumuz satışlardan elde ettik. Önümüzdeki yıl içinde internet satışlarımızı aktif hale getirmek, daha çok yerde tanınır ve bilinir olmak istiyoruz. Deri atölyemizden şu anda yurt dışına ihracat yapmaktayız. Amerika, Hindistan ve Bulgaristan gibi ülkelerle deri atölyesinde çalışmalarımız mevcuttur. İhracatımız bulunmakta. Bundan sonraki hedefimiz Türkiye'nin 81 ilinde Kırklareli'de Üreten Kadın Kooperatifi'nin olduğunu, bu kooperatifin sadece kooperatif üyelerine değil, her kesimdeki kadınlara dokunabildiğini, tek bir çatı altında bütün kadınların toplanabildiğini ve her şeyi başarabildiğini göstermek.
Buradaki faaliyetler, arkadaş grubu çok iyi anlaşıyoruz ve güzel ürünler çıkaracağımıza inanıyoruz. Şu an bir başlangıç ve bu ürünler bir bebek gibi bizim için, özellikle seramik. Çok heyecanlıyız ve yaptığımız işlerden de gurur duyuyoruz. Tabii ki bunu da ticarete döndürebilirsek, yani tabii ki dönecek de hani yavaş yavaş zamanla olacağı için daha da keyif alacak hale gelecektir muhakkak. Umutluyuz, sevinçliyiz ve bir arada olmaktan mutluyuz diyelim.
Kırklareli Üreten Kadın Kooperatifi'nde biz el dikimi deri üretimi yapıyoruz. Ürünlerimizin tamamı gerçek dana derisi, çizimleri, tasarımı ve dikimi bize ait. Mayıs ayında Kırklareli Üreten Kadın Kooperatifi'ne dahil olduk. İlk önce bireysel üretimler yapıyorduk. Fakat gördük ki kooperatifin bize katkısı çok büyük. Ürünlerimizi pazarlamada, ürünlerimizin bilinirliliğini artırmada kooperatif çatısında olmak bize çok büyük fayda sağladı. Bugüne kadar Amerika, Bulgaristan ve Hindistan'a ürün satışlarımız oldu. Yeni dönemde hedefimiz e-ticaret tarafında daha büyümek.